Oh. Hop. Şimdi birlikte yemek yapacağız oğluş. Tamam mı? Tamam mı? Şimdi ben oğlumla yemek yapacağım. Ne oldu anneciğim? Müzik açalım mı? Hı? Ne oldu annecik? Ne oldu annecik? Oğluş.
Akşam olup gün batınca, dağlara hüzün çökünce, lale sümbül boynunu eğip kurt kuzuya kem bakınca, köye döner nazo gelin, yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer, nazo gelin ayağına takar hal hal.
Ay. Keşke soğanı soyup getirseydi seni. Değil mi? Değil mi?
Bir bakışı canlar yakar, gülüşüne cihan değer, nazo gelin ayağına takar hal hal. Ayağında gümüş hal hal, ayağında gümüş hal hal, İnce nakış gümüş hal hal, ince nakış gümüş hal hal.
Çınar Alp.
Yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer, nazo gelin ayağına takar hal hal. Bir bakışı canlar yakar, gülüşüne cihan değer, nazo gelin ayağına takar hal hal.
Çınar Alp. Annesinin balı.
Yedi köyün yiğitleri, ağaları ve beyleri, boş yere durmuş beklerler, yaralıdır yürekleri.
Ne yapıyorsun anne?
Gitti gelmez nazo gelin, yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer, nazo gelin ayağına takar hal hal.
Çınar Alp. Çınar Alp. Benim oğlum mamamı yapıyormuş anne.
Bir bakışı canlar yakar, gülüşüne cihan değer, nazo gelin ayağına takar hal hal.
Ha? Benim oğlum mamamı yapıyormuş.
Ayağında gümüş hal hal, ayağında gümüş hal hal. İnce nakış
Benim oğlum benimle mama mı yapıyormuş?
ince nakış
Ne yapıyormuş benim oğlum?
Ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan Nazlı gelin ayağına
Yapma, yapma. Kustıracaksın akıllı.
Bir bakışı canlar yakar, gülüşüne cihan değer. Nazlı gelin
Kustıracaksın kendini, yapma. Kustıracaksın kendini, yapma.
gibi kaçar, seke seke çaydan geçer. Nazlı gelin ayağına takar hal hal.
Annesinin ballısı, annesinin ballısı,
Ayağına takar hal hal.
annesinin kuzusu,
Ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer. Nazlı gelin ayağına takar hal hal.
annesinin kuzusu.
Bir bakışı canlar yakar, gülüşüne cihan değer. Nazlı gelin ayağına takar hal hal.
Çınar,
Yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer.
Çınar Alp. Gel annesi gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel.
Güzel sevmeyene adam denir.
Ne oldu? Aa, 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 yapma.
Selam olmayana yiğit denir.
Yapma anne.
Yaz dostum, altı üstü beş metrelik belli.
O ne yapıyormuş benim oğlum ya?
Dostum, boşa geçmiş ömre yaşam denir.
Sen arkana mı yaslanmak istiyorsun? Dur bakalım.
Yaz tahtaya bir daha,
Oldu mu?
kitabı, sar çizmeli pembe daha, bir gün öder hesabı.
Oldu mu? Oldu mu?
Tahtaya bir daha, defteri kitabı, çizmeli pembe daha, bir gün
Hoppa. Nereye gideceksin? Nereye gideceksin?
Bir daha, defteri kitabı, sar çizmeli
Nereye gideceksin sen? Sana ben bir şey vereyim mi? Sana ben böyle bir şey vereyim mi?
Yaz dostum, yoksul görsen besle kaymak bal ile.
İster misin?
Yaz dostum,
Gel içeri gidelim. Gel sanırım. Gel. Gel gel annecik. Annecik, annecik, annecik. Annecik, annecik. Çok emin değilim ama akıl edemedim. Soğandan gözü yanmış olabilir. Çünkü benim bile bir tık yandı. Sanıyorum ki onun da soğandan gözü yandı. Yani o yüzden huzursuz oldu. Patatesler bir beş dakika suda kalsın. Nişastası gitsin. Ha, bu arada portakallı kereviz yapıyorum ben. En sevdiğim sebzedir. Bakalım Çınar'cığımıza.
Cebimde ucu ucuna yetecek bir para, ve içimde bir çanta
Var koyuldum yola. Akdeniz merhaba.
Arkada patikada dağlarda, başka plan var yollarda. Çok yorulmuş bir haldeydim, kendimi buldum aşkında. Bekler sahilde meltem, içimde fırtına. Yeniden de sevebildim Akdeniz. Sensiz avare geçer hüzünlü akşamlar.
Yeniden de sevebilirim. Ah deniz, dereden tepeden gel, kıyıdan köşeden gel, yatağını yorganını çeyizini bohçanı yüreğini kat da gel. Bekler sahilde rehber içimde fırtına. Yeniden de sevebilirim. Ah deniz, sensiz avare geçer hüzünlü akşamlar. Yeniden de sevebilirim. Ah deniz, dereden tepeden gel, kıyıdan köşeden gel, yatağını yorganını çeyizini bohçanı yüreğini kap da gel. Dereden tepeden gel, kıyıdan köşeden gel, yatağını yorganını çeyizini bohçanı yüreğini kap da gel. Dereden tepeden gel.
Evet, yeniden geldim. Çınar Alp'i uyuttum. Biraz huysuzlandı. Bu yeter bunun için. Bunu da sonrasında, aynen bunu da sonrasında şey yaparız. Çorba yaparım bugün. Bu kerevizin yapraklarını atıyor musunuz? Size ufak bir tüyo vereyim. Efsane baharat oluyor. Bir gün yaparken video çekerim. Size de fikir olsun. Yani biz çok seviyoruz. Benim rahmetli dedem yapardı. İlk onda görmüştüm ben de. Aslında şu şeyi de atıyorum içine ya. Aynen.
Bunu da atıvereyim. Bu bayağı az kaldı çünkü. Bundan şey olmaz. Çorbaya yetmez muhtemelen. Zaten bu kerevizin hepsini yapmayacağım şimdi. Ben tüp mideliyim. Çok fazla yemek yiyemiyorum. Şimdi bunun hepsini yaparsam üç gün kereviz yeriz muhtemelen. <laughs> Onun için yarısını yapacağım, yarısını difrize atacağım. Böyle hem pratik oluyor. Evde bulunduğum yerde çok fazla market yok benim oturduğum yerde. Yani meyve sebze ulaşımım yok. Evde bir şey kalmadığında böyle aparit acil olarak hemen difrizden çıkartıp pişirebiliyorum. O yönden çok iyi oluyor. Birazcık kapatalım. Evet. Şimdi hemen şöyle, yani bize göre bir yemeklik. Başkalarına muhtemelen çok az gelecektir ama bize bir yemeklik bu kadar yeterli. Ben bu şekilde hepsini koyuyorum. Önce bir kavuruyorum. Ki bu bile çok oldu. Neyse, akşama belki misafir gelirse.
Şimdi önce e, difrize koyacaklarımızı yeşil yapraklarını ayıralım. Şu çöp. Hani difrize koyacaklarım mümkün olduğu kadar böyle daha taze yapraklardan seçmeye çalışıyorum. Ben şeye çok şaşırmıştım. Ee, ilk, tabi bundan yıllar evvel, on on beş yıl önce Ankara'ya gittim. Neyse pazara çıktık orada. Kereviz alacağız. Kerevizin e, bu yapraklarını ayrı satıyorlarmış. Bayağı şaşırmıştım hani kerevizin tadını veren bu nasıl yani diye. Sonradan öğrendiğim kadarıyla şey, turşu kurmada da kullanıldığı için yapraklar ayrı satılıyormuş. Çınar uyanmak üzere. Çınar Alp sanırım atak haftasında. Bizim için geceleri falan son bir buçuk haftadır inanılmaz zor geçiyor. Yani dün artık doktora gittik, hani bir şey mi var acaba diye. O kadar zor geçiyor. O yüzden birazcık işte uykularımız daha az. Şu an <laughs> kundaktan kurtulmaya çalışıyor. Bakıyorum ben. Çınar uyandı. Çok uyudu çünkü. Şimdi beşiğinde en azından şu yemeği bir suyunu verene kadar durur diye ümit ediyorum. Şu an yolunda her şey.
Şu ıslak yüzey havluları sizde durumlar nasıl ama benim gerçekten elim ayağım olmuş durumda. Tuz birazcık az oldu. Şimdi birazcık tuz ekleyeceğim. Yani az oldu diye düşünüyorum. Çünkü burada tuzum kalmamış yani. Evet. Birazcık önce direkt yemeğimize koyalım önce. Üç kaşık tuz attık. Birazcık da su koyalım. Çok az. Ve yeşilinden de koyalım. Götürür. Aa, şöyle ki bunu koymak diyorum.
Şöyle çok az aroma vermesi için sarımsak koyalım. Ya ben aslında sırf aroma vermesi için değil, son zamanlarda sarımsağı hemen hemen her şeyi kullanıyorum. Çünkü hani evde bebek var. Bilmiyorum, belki saçma da olabilir de. Hani en azından hastalıklardan bir tık korusun diye. Yani mümkün olduğu kadar kullanmaya çalışıyorum. Şimdi bunu küçük gözümüzü alıp altını kısıp yavaş yavaş pişmeye bırakıyoruz. Şimdi kerevizin yanına bir de bulgur pilavı yapalım. Normalde aslında makarna çok yakışır. Ama eşimde ciddi bir kolesterol çıktığı için makarna bir süre, yani haftada bir falan anca doktor izin verdi. Onun için bulgur yapacağım. Normalde şey, e, bulguru domatesli biberli yapardım da şimdi bileyim şeyin yanına, kerevizin yanına çok yakıştıramadım. Yeşil mercimekli sade yapacağım. Tabii yeşil mercimeği birazcık çıkartmakta geç kaldım. Ben bu yeşil mercimekleri haşlıyorum. Bunu da difrize atıyorum. Yani birçok şeyi aslında difrize atıyorum böyle. Pratik oluyor. İşte yeşil mercimek, nohut, baklagilleri hemen bir şeyin içine koyacağım zaman çıkartıp pıt pıt hallediyorum. Güzelce bir kavuralım. Belki bir tık kırmızı pul, aa, pul biberim kalmadı. Toz biber eklerim belki birazcık. Tabii Çınar da uyanık bu arada. Çınar'a bakalım.
Çınar artık dönmelere başladığı için birazcık tedirgin ediyor beni. Sık sık kontrol ediyorum o yüzden. Bu mercimek buna çok gelecek ama yaptık bir şey bakalım.